Efendim Ferit'ciğim.
Bu okeydir benim için.
Çok yakışıklı olmuşsun.
Sağ ol canım. Hı.
Spor falan yapmıyor musun sen?
Yo, yapıyorum.
Hadi ya. O zaman kemik yapında bir tuhaflık var senin. İlginç. Yoksa Gülgün seni hala köfte makarnayla mı besliyor? Çocukken bayılırdın köfte makarnaya. Baban da çok sever. Yani siz maşallah baba oğul almışsınız böyle gül gibi kadınları. Ondan sonra mı salıverdiniz böyle?
Aynen. Aynen öyle yaptık.
Ablacığım. Çok güzel olmuşsun maşallah.
Vay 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 şuna bak.
Yakışmış mı gerçekten?
Tabii ki.
Ben de bir bakayım o zaman. Ha. Dekoltesi biraz fazla sanki.
Aslan karım benim. Nasıl da biliyor? No. Olmaz bu.
Yok gayet zarif, hoş ve modern bir elbise.
Hayır. Dedim ya, Defne teyzeciğim.
Çok teşekkür ederim ama bence de başka bir elbise deneyeyim ben. Hem ağır kaçtı sanki, ha? Yaşıma falan, değil mi?
Ne alakası var ya? Hiç katılmıyorum.
Fark etmez.
Pardon?
Yani diyorum ki siz ister katılın, ister katılmayın. Karım bu kıyafeti giymeyecek. Okey.
Okey. İlginç.
İlginç derken
Yani, yani ne bileyim sene bilmem kaç olmuş hala bu maça haller falan. Kızlar hala bunları yiyor mu ya? Ha Seyran? Vallahi ben senin yerinde olsam inadına bu elbiseyi giyerdim.
ne yazık ki onun yerinde değilsiniz, değil mi?
Bakışların aynı annen gibi. Ama hal ve tavırlar aynı baban.
Siz iyi tanıyorsunuz babamı.
Evet. Çok eski arkadaşız biz. Annenden bile önce tanırım ben babanı.
Hadi ya. O zaman siz de babamın o gençlik hallerinden nasibinizi almışsınızdır.
Çok hoş bir adamdı. Gülgün ne yaptı etti? Kaptı babanı. İyi ki de öyle oldu. Şanslı adam baban. Maşallah. Sen de öylesin.
Çok teşekkür ederim.
Ee, o zaman
E o zaman bu elbise Ferit'ten no ise başka elbise bakalım.